Almanya'daki anne çocuğu ateşleniyordu. Bir video yaptı. Bayağı bir geri dönüş oldu. Şimdi inşallah onunla ilgili bir ateşle ilgili önce bir soruları cevaplayalım. Şimdi milletin kafasındaki en büyük soru şu. Çocuğun ateşi çıkıyor. Çocuğumuz buna bağlı havale geçirir ve arkasından bir sekel, bir hasar bırakır diye annelerin haklı bir korkusu var. Ama maalesef ki burada bir algı meselesi bu. Yıllarca bu kapitalist tıbbın, ilaç şirketlerinin algısıyla milletin kafasına bu iyice yerleşmiş bizim ülkede bilhassa. Ateşi yükselir çocuğumun. Bu ateşe bağlı hasar bırakır, işte havale geçirir. Arkasından felç kalır, işte yatalak kalır gibi böyle büyük bir korkular var ailelerde. Almanya'daki o anne doktora gittiğinde doktor herhangi bir müdahalede bulunmuyor. Ne antibiyotik ne ateş düşürücü. İşte anne de yeni Almanya'ya gidiyor. Türkiye'de bu sisteme alıştığı için Almanya'da farklı bir sistem görünce şaşırıyor. Ha, biz ilaç kullanmada dünya ortalamasının çok çok üstündeyiz. Bu sadece ateş düşürücüler için değil, diğer ilaçlar için de geçerli. Sağlık Bakanlığı'nın istatistiklerinde, verilerinde antibiyotik kullanmada dünyada ikinciyiz. Birincisi kim biliyor musunuz? Şili. 1000 kişiye düşen antibiyotik miktarı Türkiye'de 34.2, Şili'de 36.8. Mesela diğer ülkelerde örnek verelim, daha iyi anlaşılır. 34.2 Türkiye'yken İsveç'te bu oran 11. Mesela Japonya'da bu oran 10. Mesela Norveç'te bu oran 15. Yani Türkiye dünyada antibiyotik kullanımında ikinci sırada. Mesela bunun her zaman söylüyorum en büyük müsebbibi ne hasta ne doktor. En büyük müsebbibi sistem. Hiçbir dünyada hiçbir sistem böyle yok yani. Böyle bir sistem yok. İlaçların bedava verildiği bir sistem yok yani. Şimdi evvela ateşten korkmamak lazım. Ateş vücudun bir savunma mekanizması söyledik. O anne de zaten çocuğun iyileştiğini, daha iyi olduğunu bize ifade etti, söyledi. Bizim milletin evvela bu mantıktan kurtulması lazım. Hastalandım ilaç alacağım, hastalandım ilaç alacağım. Ve ikinci olarak da ateşten dediği gibi korkmamak lazım. Ateş, yani vücut o kadar mükemmel yaratılmış ki, o kadar hikmetlerle dolu ki. Yani şey olsun diye, süs olsun diye ateş çıkmıyor. Onu bastıklayalım diye ateş çıkmıyor. Ateş dediğim gibi savunma mekanizması. Mikropları öldürmek üzere olan, var olan bir sistem. Şimdi ben bununla ilgili birkaç yayın okuyacağım. Kaynakları da isteyenlere kaynakları da sonrasında veririz. Şimdi yapılan mesela bir çalışmada okuyacağım. Finlandiya'da yapılan bir çalışma. 102 çocuk üzerinde bu çalışma yapılmış. Organizmaların, yani mikropların vücuttan atılma derece şeyi arasında bir ters şey var. Ateş ne kadar yüksek olursa organizma, o mikroplar vücuttan o kadar kısa sürede atılıyor. Ateş ne kadar düşürülürse o mikroplar vücuttan o kadar uzun sürede, yani hastalık zamanı uzuyor. Bu Finlandiya'da yapılmış bir çalışma. Hatta diyor ki ateşi 40 dereceden yüksek olanlar, 40 dereceden yüksek olanlar en kısa hastalık süresine sahip. 40 dereceden yüksek olanlar. Ateşi olmayanlar ise en uzun hastalık süresine sahip. Ve bir bilgi olarak diyor ki birçok virüs 40 ile 42 arasında, 40 ile 42 arası derece arasında çoğalmayı durduruyor. Birçok virüs, bakteri. Şöyle bir örnek, polio virüs, yani çocuk felci. 37 derecedeki replikasyon hızı, yani çoğalma hızıyla 40 derecedeki çoğalma hızı arasında 250 kat fark var. Yani ateşini düşürdün mü 250 kat daha fazla bu virüsler üreme yeteneğine sahip oluyor. İkinci olarak bu havale kısmını geçtim şimdi. Bu az çok anlaşılmıştır. Havale kısmı bu hasar bırakma kısmı. Yine ateşin 40 derecelerin üzerinde olmasının olumsuz sonuçlar ile ilişkili olduğunu gösteren hiçbir kanıt yoktur. Bu da Çocuk Enfeksiyonu Derneği'nin bir yazısından aldım bunu. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Yani bunu geleneksel yöntemler değil, normal modern bilimde de bu söylenen bir şey. Sanılan aksine 40 derecenin üzerindeki yüksek ateş ile komplikasyonlar ve mortalite, yani bu ölüm Ateş düzeyiyle alakalı değil, altta yatan hastalığın ciddiyetiyle ilgilidir. Yani demek istiyor ki 40 derece ateş, 39 derece ateşten bu hasar oluşmuyor. Hasar oluştu diyelim. Bu ondan değil, altta yatan enfeksiyonun ciddiyeti. Diyelim ciddi bir enfeksiyona yakalanmış, beyni tutan bir menenjit, ensefalit gibi bir hastalığa yakalanmış o kişi. O hastalıktan dolayı bu hasar kalıyor. Yoksa ateşin düzeyiyle alakalı değil. Sen ateş düşürücü versen de o hastada o hasar oluşacak muhtemelen. Burada ters bir algı var. İkinci olarak tekrardan şöyle bir bilgi. Bu ateş düşürücülerin havale üzerindeki tekrarını engelleme etkisi de ispatlanamamıştır. Yani ateş düşürücü kullanmak havale geçirme riskinin tekrarını, işte havale geçirme tekrarını engellediğine dair herhangi bir bilgi de yok, ispatlanamamıştır. Ateş düşürücü diyor sadece çocuğun şikayetlerini, ateşini düşürmek için değil, sadece konforunu arttırmak. Rahat uyusun biraz daha. Çocuk huzursuz, çok mızmız. Konforunu arttırmak için ateş düşürücü vermek daha doğru bir mantık. Onun dışında böyle sık sık ateş düşürücü kullanmak çocuğun bağışıklığını zayıflatıyor. Enfeksiyonun vücutta kalma, o mikropların vücutta kalma süresini uzatıyor. Bunu bırakalım, vücut kendi bağışıklık sistemiyle yensin.
Peki nasıl ateşi düşürelim? Çocuklar yükseldi, hiç dokunmayalım mı?
Bu işte şöyle 40 dereceye kadar dokunmamak lazım çok. Bazıları bize yorumlar yazmış, onlara da geleceğiz. Genelde önerilen, modern bilimde önerilen 38,5'a kadar çok müdahale etmeyin. Bizim millet 37,5'ta veriyor ateş düşürücüyü. Yani bu kadar çocuğunuza eziyet etmeyin. Bu çocuğu düşürmek değil. Şimdi mesela bir insan idmana başlarsa, yani vücut geliştirmeye başlarsa ilk anda 50 kilo versen kaldıramaz. Öyle mi? Altında ezilir. Ama bu çocuğa, bu kişi 5 kilo, 10 kilo, diğer hafta 20 kilo antrenman yapa yapa 50 kilo, 100 kiloyu da kaldırır. Bu vücuda bir antrenmandır. Şimdi bedenimize biz bu antrenmanı, bu enfeksiyon hastalıklarının antrenmanını bedenimizde engellersek bedenimiz ileride karşılaşacağı hastalıklarla savaşamaz. Yenik düşer. Bağışıklık çöker. Birçok hastalığa davetiye çıkarız. Aslında buna bu gözle bakmak lazım. Bu enfeksiyon hastalıkları bedene iyi bir idmandır.